Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Mutlu bir hafta olsun. Desteklerinizi tabii ki bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Elimden geldiğince sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Ev, iki çocuk tabii ki bizim de bir hayatımız var normal olarak arkadaşlar. Ama elimden geldiğince sizlere de vakit ayırmaya çalışıyorum. Bu falımı tamamen geleceğinizle alakalı bakmak istiyorum arkadaşlar. Yaşayacaklarınız neler, gelecekte sizi neler bekliyor? Tamamen buna odaklanmak istiyorum. Çünkü bu saate kadar yaşayacaklarınızı yaşadınız ve geçmişte bırakacaksınız ya da bırakmayacaksınız. Ama geleceğiniz istiyorum ki bu geçmişinizi unuttursun arkadaşlar. Hadi bakalım o güzel dileklerinizi tutun. Abone olmayı düşünen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tüm kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hemen bakmaya başlıyorum. Biraz açarken zorlandık. Şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar, sevgili dostlar, fincanınızın oldukça bütün figürleri belirgin arkadaşlar. Ve temiz görünüyor şu an itibariyle. Yüksek enerjili gözüküyor. En önemlisi o, enerjisinin yüksek olduğu bir fal her zaman iyi çıkar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir perde düşünün. Evinizin perdelerini düşünün arkadaşlar. Böyle araladığınızı, açtığınızı görüyorum. Perdenin arkasında kalbinizi ferahlatacak konuşmalar yapacağınızı görüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde sizin için umut demek, yeni başlangıçlar demek oluyor arkadaşlar. Aslında coşkun bir sel gibi akacağınız o güzel günlere sevgili arkadaşlarım çok kısa bir zaman kalmış. Hayatınızda bazı küçük sıkıntılar, tartışmalar baş gösterebilir. Sakın onlara arkadaşlar teslim olup umudunuzu yitirmeyin. Falınızda yolunuz gibi aydınlanmış gördüm arkadaşlar. Çünkü yollarınız var ve bu yollarınızın hepsini aydınlanmış gördüm sevgili arkadaşlarım. Şimdi beni şu anda kim izliyorsa, erkek ya da kadın takipçilerim, telviyeleriniz sizi aslında böyle aralık duran bir kapının önünde ve adımınızı dışarı böyle atmak isterken gösteriyor. Yani sizin kurtulmak istediğiniz bir ev var. Uzun zamandan beri arkanızda bırakmak istediğiniz bir ev arkadaşlar. Yani siz o evden kurtulmak istiyorsunuz. Demek ki o evde sizi çok baskılıyorlar ya da çok sıkıyorlar. Bir an önce o evden kurtulmak istiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ve böyle ayağınız kapının tam dışında duruyor şu an itibariyle.
Evli olan arkadaşlarım, bu size gelsin. Aranızda bir uçurum olduğunu görüyorum eşinizle. İster istemez olacak arkadaşlar. 2 hafta önceden beri ileri gelen bir takım yanlış anlaşılmalar var konuşmalarınızda. Şimdi tavırlarınız ve düşünceleriniz konusunda daha yapıcı tutumda olmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, partneriniz sizi yanlış anlayarak aranıza uçurum açabilir. Bakın, yatakları bile ayırabilir arkadaşlar. Yani o başka odada yatmaya başlayabilir ya da siz bunu yapıyorsunuzdur. O yüzden bu aranıza bu uçurumun girdiğini görüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda artan arkadaşlar çok ruhsal böyle büyük bir enerjiniz var aslında. Fiziksel görünümünüzle bir değişiklik yapacaksınız. Tamamen böyle dış görünüşünüzle alakalı radikal bir değişiklik. Mesela yıllardan beri sarı saç kullanıyorsunuzdur. Benim gibi şöyle göstereyim. Kızıl yapmışsınızdır. Sarıydı arkadaşlar. Kendim boyadım ve kızıl oldu saçlarım. Ne yazık ki. Böyle radikal kararlar alabilirsiniz aslında sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda aynanın böyle karşısında yaşayacağınız bazı yüzleşmeler var. Size kendinizi böyle daha iyi hissettirecek aslında. Hani kendinizle yüzleşmek daha iyi hissettirecek. Şimdi şöyle baktığımızda fincanınızın tam böyle kulp bölgesinde oluşan arkadaşlar bazı dalgalanmalar. Tercih ettiğiniz fakat başkalarının da hoşlanmadığı bazı şeyleri kabullendiğinizi gösteriyor aslında. Siz kendinizi böyle onaylamışsınız ama bu durumda başkalarının onayı bence güzeldir ama gerekli değildir arkadaşlar. Mantığıyla hareket etmeniz gerekiyor. Evet, herkesin düşüncelerine saygı göstereceğiz ama yine kendi bildiğimizi yapacağız. Yani olay kısacası bu sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir toplantı, bir arkadaş ortamı, arkadaşlarınız arasındaki önemli bir konu sizin sayenizde çözüme kavuşacak arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber var. Aslında mektup gibi özel bir zarftan bahsediyorum. Uzun bir mesafeden geliyor. Bu dileğinizle alakalı başaracağınız yolun yarısı kaldı arkadaşlar. Yani yolun yarısını yarıladığınıza dair bir kağıt, bir evrak alacaksınız. Hoş olacak, güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi orta boylarda hafif yapılı birini sürekli düşündüğünüzü ve onun ağzından çıkacak lafa göre arkadaşlar hareket edeceğinizi görüyorum burada. Duygularınızı Son derece samimisiniz aslında duygularınıza. Yani samimiyetsiz bir şey yok arkadaşlar o kişiye karşı. Son derece samimisiniz. Bu kişi ona hislerinizi biliyor. Ona karşı hislerinizi biliyor. Size şans verecek arkadaşlar. Ve mutlu bir ilişki başlayacak. Bu kişinin isminde, adında ya da soyadında geçen T ya da Y harfi var arkadaşlar. Trabzon'un T'si, Yozgat'ın Y'si var. Bu kişi şöyle baktığımızda böyle kanatlarını sanki iki yana açmış, kartal şeklinde belirmiş arkadaşlar. Güvenli bir ilişki olacak. Yani sizi kartal gibi koruyacak, kollayacak arkadaşlar. En önemlisi de bu herhalde. Şimdi yeni arkadaşlıklar olacak hayatınızda ama uzun süren arkadaşlarınız arasında tartışmalar yaşayacaksınız. Yani o yeni tanışacağınız arkadaşlarınızı kimse eski ortamınıza sokamayacaksınız. Eski arkadaş ortamınıza. Yani aranızda bazı tartışmalar, anlaşmazlıklar çıkacak. Belki hemen kabul edemeyecekler, alışamayacaklar. Ama elinde sonunda alışacaklar diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Güzel bir haftaya başlıyoruz. İnşallah şu hafta çok güzel bir hafta olsun arkadaşlar. Hem kendim adına diliyorum bunu, hem sizler adına. Evet. Şu da tabağımız. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ailenizin bakmakla yükümlü olduğu veya onlarla daha çok vakit geçirmek istediği bir topluluk var. Kıskanıyor musunuz çoğu zaman? Hani böyle seviyorsunuz o kişileri de. Evet, birazcık böyle ufak tefek böyle kıskançlıklarınız olmuyor değil sevgili arkadaşlarım. Ama şöyle ailenizle birlikte gideceğiniz yazlık bir yer var burada. İki katlı arkadaşlar. Bahçeli bir ev. Burada bir tatil yapacaksınız ailenizle birlikte. Bu size ve ailenize çok iyi gelecek. Tabii para konusunda çok abartmamalısınız arkadaşlar. Yani eğer oraya gittiğiniz süre zarfınca 1-2 aylık sürede çok para harcarsanız Eylül'den sonra durumunuz birazcık maddi olarak düşüşe geçebilir sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda irili ufaklı böyle ufak ufak böyle çakıl taşları çıkmış. Daha önceden aslında baktığımızda daha önceden yaşadığınız, birisiyle yaşadığınız bir gerginlik var. Tam bitmemiş, böyle sular durulmamış diyelim biz ona. Ve o kişiye normal ortak arkadaşlarınızla bir gönderme olacak, bir gönderme yapacaksınız. Mesela arkadaşlar bu kişinin ismi H harfiyle başlıyor olabilir.
H harfiyle başlıyorsa eğer o kişinin de size karşı bir planı vardır demektir. Ama iki kişinin arasında olacak olan ev ya da bahçe satımı olacak. Bu işlerle uğraşacaksınız şu önümüzdeki bir ay. Tamamen iki kişi ilgilenecek bu konuyla alakalı. Tabii ki bu para ikiye mi bölünecek? Hayır arkadaşlar, daha fazlaya bölünecek ama bu iki kişi özellikle ilgilenecek. Bakın. Haneniz daha önce sıkıntılıyken şimdi bir aralanma, bir ferahlama, bir ay doğuşu var. Fakat o ayın üstünde de belli belli küçük küçük ufaklı tefekli sıkıntılarınız, laflarınız ve paralarınız var arkadaşlar. Her zaman dediğim bir şey var. Yüksek enerji çok önemli. Umut etmek, ümit etmek çok önemli. Eğer biz kötülükleri düşünürsek, yani olmayacağını düşünürsek zaten o olmaz. Ama olacağını düşünürseniz kesinlikle olur sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım dileğinizi tutun. Tutmuştunuz herhalde arkadaşlar. Şimdi 1'den 5'e kadar bir sayı tutar mısınız? Lütfen 1'den 5'e kadar bir sayı tutun ve bir de dilek tutun. Şimdi 1'i 2'yi tutan arkadaşlarım, 1 sayısı 2 sayısını tutan arkadaşlarım, tuttuğunuz dilek bir şahısla alakalıysa ve bu şahısın adında ya da soyadında geçen E harfi varsa bu kişiyle çok fazla sıkıntılar yaşamışsınız. Artık bu sıkıntıların bitmesini, sıkıntılardan sonra arkadaş bile kalabilseniz konuşarak yapmayı planlıyorsunuz. Yani istediğiniz şey bu. Düşman olmak istemiyorsunuz. Arkadaş olarak bile görüşebilirim diyorsunuz. Bu E harfli olan kişiyle arkadaşlar. 3'ü tutan arkadaşlarım, sağlıkla, işle, maddiyatla ilgili tutan arkadaşlarım hiçbir engeli yok. Hatta vadesi bile yok arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde şu anda doğru yoldasınız. 4'ü 5'i tutan arkadaşlarım, şu anda dileklerinizle alakalı biraz daha zaman var diye düşünüyorum. Ama en kısa sürede ben bunu aşacağınızı düşünüyorum. Ve bu süreyi en minimum seviyeye indireceğinizi düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kahve falınıza baktım arkadaşlar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Tabii ki destek olduğunuz zaman çok hoşuma gidiyor. Çok seviniyorum sevgili arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.